Kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz.
İşte yeni tasarımcımız Gümüş Şadoğlu.
Emir, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Gümüş'cüm, Emir kreatif direktörümüzdür.
Evet.
Burada patron o yani. Birlikte çalışacaksınız. Bakalım neler yapacağız. Bizim kaçmamız gerekiyor.
Bu da toplantı Bahar, kızdırma beni. Evet Gümüş Hanım, Bahar sizden biraz söz etti. Ama fazla ayrıntılı değil. Nasıl çalışıyorsunuz? Özel bir yönteminiz var mı?
Bilmem. İçimden geldiği gibi yapıyorum.
Anladım. Motifleri önceden mi çizip yapıyorsunuz?
Yo, aklıma bir şey geliyor. Sonra yapıyorum. Yaparken bazen değiştiriyorum da. Ama başka modellerden de bakıp işleyebilirim. Sağ olun.
Ben daha çok sizin özgün tasarımlarınızla ilgileniyorum aslında.
Afiyet olsun.
Anladığım kadarıyla belli bir çalışma disiplininiz yok.
Yok, olmaz olur mu? İki günde bitireceğim diyorsam iki günde biter. Bitirene kadar başından hayatta kalkmam.
İyi günler. Rötar bilgisi alacaktım. Bu geceki New York uçağı lütfen. Biraz çabuk olur musunuz? Tamam, bekliyorum. Alo? Okey, teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Ne yapayım? Çalışacağım biraz.
Aman bugün de çalışma. Çıkıp biraz hava alalım. Sıkıldım evde. Akşam da Fenerbahçe'ye gidelim. Çin yemeği ısmarlayayım sana. Ne dersin?
Şey, yok ya. Hani senin dernek toplantın vardı?
Aman iptal oldu o. Hadi hazırlanmaya başla. Anca hazırlanırsın sen akşama kadar.
Aman ya, kafa kalmadı ki. Okulda Eylül vardı ya, ona söz verdim anne ya. Gece buluşup sinemaya gideceğiz. Çok ayıp olur şimdi kıza.
İyi hadi bakalım.
E, siz de babamla çıkın anneciğim.
Baban ezanla birlikte balığa çıkmış. Allah bilir ne zaman geleceğini.
Yapma ya.
Ne var bunda? Hep çıkar baban.
Yok, ondan değil canım. Yani yalnız kalacaksın diye.
Yalnız kalmam ben. Çok sevenlerim var çok şükür.
Baba,
Hı? <laughs> Hoş geldin ufaklık. Hayırdır? Geç şöyle oturalım. Ne o? Tarık'a mı geldin?
ben... <laughs> Ben sadece seni özledim babacığım. Kızın değil miyim? Gelip sarılmak istedim. Sarılamaz mıyım?
<laughs> Küçükken tamam, hafif sıska bir şeydin. Şimdi sen ağırlaştın, ben yaşlandım. Ben maçı idare edeyim diye uğraşıyorum. Sen gelip omuzuma yaslanıyorsun. Yahu niye ağlıyorsun evladım? Ben senin aslan yürekli Hulusi Kentmen'in değil miyim? Kaç yaşına gelirsen gel, bu omuz senin. Tarık'ın yanına uğradın mı?
Onun gece gündüz toplantısı var. Sabahlara kadar Şadoğlu için çalışıyor.
Gülsün, sen burada mıydın? Niye bana uğramadın?
Sen uğrarsın belki diye. Malum toplantıların yoğun bu ara. Rahatsız etmemek için bana gelmiş Gülsün.
Evet, fena yoğunluk var bu ara. Dün eve bile gidemedim. Gülsün de benim için o kadar yemek hazırlamış. Gece Nakliyeciler Birliği'ndekilerle toplantım vardı. Size söylemiştim galiba baba.
Benim kızımın mutluluğu her şeyin üstünde damat.
Hı. Ben toplantıdayken bunlara bakmanı istiyorum. Bunlar Emir'in bizim için tasarladığı çizimler. Mesai başlamadan işler hakkında fikrin olur zaten. Aklına takılan bir şey olursa bana sorarsın. Masayı da kullanabilirsin.
Tamam.
Ben gelene kadar o da senin. Ah, telefonda ikiyi tuşlarsan Tülay çıkar. Bir şey istersen ondan isteyebilirsin.
Tamam.
Çok sıkılırsan da sekretere söylersin, o seni yönlendirir. Ama toplantıdan sonra benim işim erken bitiyor. Mehmet'in de işi biterse hep birlikte eve gideriz.
Tamam.
Siz de oradan yemeğe, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, sen hala burada mısın? Ben çoktan sıkılıp gitmişsindir diye düşünmüştüm.
Yok, biraz çalıştım da. Çok mu oldu?
Aa. Alo. Ha, Mehmet Bey'e haber verin eşi gitmemiş diye.
Oo, çok geç olmuş ya. Benim hemen eve gitmem lazım.
Ay kusura bakma ya. Toplantı tahminimden uzun sürdü.
Evet.
Şimdi gönderiyorum seni, tamam? Şunlara bir bakayım mı neler yaptın?
Olur.
Hı. Hmm. Tabii zamanla öğrendikçe çok daha güzel olacak.
Olmamış mı?
Yok yok, gayet iyi.
Merhaba.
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 Görüyorsun değil mi Mehmet? Karın şimdiden yerime göz dikti.
Olur mu canım, estağfurullah.
Şaka şaka.
Gümüş, yemeğe gitmekten vaz mı geçtin?
Yo, ben de şimdi gidiyordum zaten.
Yedide alırım seni.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben odamdayım.
Ah. Oh. Alo.
Onur, ne haber oğlum?
İyilik abi, senden ne haber?
Ya amma uyudum be oğlum. Sabahtan beri arıyorum, açmıyorsun telefonunu. Şiştin ha.
Sen uyandığıma dua et be oğlum. Zaten yakında yine uyutacaklar ya.
Ya ya, ne büyük iyilik yapmış olurlar bana aslında. Neyse. Şimdi çabuk yataktan kalkıyorsun ve bankaya gidiyorsun. Hesabındaki bütün parayı çekiyorsun abi.
Ne hesabından bahsediyorsun oğlum ya? Beynin sulandı herhalde. Kaçmaya, mazot almaya bile param yok.
İstersen yeniden bir kontrol et. Bakarsın bir hayırsever filan.
Mehmet? Yoksa dedenden mi istedin oğlum parayı? Oğlum ne yaptın sen ya?
Aman boş ver şimdi, neyse ne. Adamlar senin beynini dağıtmadan gidiyorsun ve veriyorsun paralarını. Ben de gelmek isterdim ama çok yoğunum bugün burada biliyorsun.
Mehmet. Abi sağ ol ya. Ne diyeyim ki oğlum sana?
Hayatımı kurtardın lan.
Hadi hadi. Öyle kolay teslim etmem ben seni oğlum.
Dedene ödeyeceğiz oğlum bu parayı. Kuruşuna kadar hem de, tamam mı?
Aman. Sen bir süre sakın para işlerine falan bakma. Sonu kanlı oluyor abi. Hadi bakayım hemen zıpla.
Eyvallah. Ah.